Altıncı sınıf arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Din kültürü ve ahlak bilgisi birinci dönem ikinci yazılı sorularını cevaplandıracağız sizlerle. Bu yazılı kağıdının linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Hatta bu yazılı kağıdı elinizdeyken videomuzu izlerseniz bilgiler sizin için daha kalıcı olacaktır. Size daha faydalı olacaktır. Şimdiden hepinize sınavlarda başarılar dilerim. Birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Birinci soruda ne diyor? Yukarıdaki metinde tanımlanan ibadet soruluyor bize. Bu ibadetin özelliklerine bir bakalım. Belli şartlara ve kurallara uygun olarak belirli vakitlerde yerine getirilir. Vakit şartı var. Akıllı ve ergenlik çağına gelmiş her Müslümanın yerine getirmesi zorunlu. Yani zenginlik şartı yok, sağlıklı olma şartı yok. Dolayısıyla zenginlik şartı yok. Zekat ibadetini siliyoruz, hac ibadetini siliyoruz. Sağlıklı olma şartı da yok. Geriye namaz ibadeti kalıyor. Dinin direği ve cennetin anahtarı olarak tanımlanmıştır. Cevabımız Denizli olacak. Verilen hadis-i şerifte namazın bize kazandırdığı hangi davranışa değinilmiştir? Diyor ki Peygamberimiz, birinizin kapısının önünden bir ırmak geçse ve o kimse orada günde beş kere yıkansa bedeninde hiç kir kalır mı? İşte beş vakit namaz buna benzer. Allah namaz sayesinde günahları siler. Namaz bizim davranışlarda bilinçli olmamızı sağlar ama buna değinilmemiştir. Zamanı iyi kullanmamızı sağlar, buna da değinilmemiş. Temizlik alışkanlığı kazandırır, işte bununla ilgilidir. Duygu dünyamızda zenginleştirir ama cevabımız Ceyhan olacak. Üçüncü soruda bir tablo var, bulmaca var. Bulmacada hangisinin cevabı yoktur deniliyor. Namazın birkaç rüknünden oluşan bölümüne rekat adı veriliyor. Bunu dördüncüde görebiliyoruz. Namazda sure veya ayetler okumaya ne ad veriliyordu? Kıraat adı veriliyordu. Bu yok. C şıkkına bakalım. Hangi namazı kılacağımızı belirlediğimiz cümleye niyet adı veriliyor. Hangi namazı kılacaksak ona niyet ediyoruz. Bu var. A şıkkı var. Namazı kılabilmek için gerekli olan zamana vakit adı veriliyor. Kıyam denilmiş burada. Kıyam namazda ayakta durmaktır arkadaşlar. Bunun yerine ne olması gerekiyordu şu ikideki? Kıraat olması gerekiyordu. Bunları da yazarak not alalım. Devam ediyorum. Dördüncü soru. Yukarıda hakkında bilgi verilen namaz hangisi? Neymiş? Yılda iki defa kılınıyormuş. Cuma haftada bir defa kılınıyor. Eliyoruz. Cenaze namazı ölen kişinin arkasından kılınıyor.
Onu da eliyoruz. Teravih namazı yatsı namazından sonra kılınıyor. Ramazan ayında kılınıyor. İki kez kılınmıyor. Onu da eliyoruz. İki rekatlık bir namaz dediğimiz zaman da zaten e, teravih namazını elemek durumundaydık. Cenaze namazını elemek durumundaydık. Cuma'nın farzı iki rekattır. Hükmü vaciptir diyor. Dolayısıyla bayram namazı olacak bizim sorumuzun cevabı. Beşinci soruda arkadaşlar yukarıda sıralanan namazlar var. Bunlar için hangisini söyleyebiliriz diyor. Cuma namazı, beş vakit namaz, cenaze namazı. Hükmü farz olan namazlardır. Bu doğru gibi. Bir de bakalım. Cemaatle kılınması zorunludur diyor. Biz günlük namazları evimizde kılabiliriz yalnız başımıza. Bunu da eliyoruz, bunu eliyoruz. Hükmü vacip olan namazlardır. Bu yanlış. Hükmü sünnet olan namazlardır. Yanlış. Cevabımız Adana olacak. Altıncı soruya geçiyorum. Öğretmenin uyguladığı doğru yanlış testine yukarıdaki gibi cevap veren Zülal hangi satırda hata yapmış? Bakalım. Teravih namazı yirmi rekatlik sünnet bir namaz demiş. Doğru demiş. Ramazan ayına özgü bir namaz demiş. Burada da doğruyu söylemiş. Cemaatle kılınması zorunludur dediği için işte burada yanlış yapmıştır. Son soruya da bakalım. Yatsı namazının son sünnetiyle vitir namazı arasında kılınıyor. Doğrudur. Dolayısıyla üçe yanlış demesi gerekiyordu. Cevabımız Ceyhan olacak. Yedinci soruda görsel var. Sübhane Rabbiyel Azim bu görsellerden hangisi ile ilgili bu soruluyor? Hangi bölümde okunuyor? Rükudayken okuyoruz. Cevabımız Denizli olacak. Diğerlerinin de ne olduğunu söyleyelim tekrar. Kade-i ahire, oturuş, secde ve burada da selam veriliyor. Namaz vaktinin geldiğini bildirmek için yapılan çağrıya ezan adı verilir. Ezan okuyan kişiye de müezzin adı verilir. Ezan ve müezzin kelimelerini bize ikisini de veren Denizli şıkkı. Dokuzuncu soruya geliyorum. Bir tablo var. Bu tablodakileri de mutlaka bilelim. Klasik soru olarak da karşımıza çıktığında bilmek zorundayız çocuklar. İftitah tekbiri neymiş? Namazın sonunda tahiyyat okuyacak kadar oturmak demiş. Yanlış diyeceğiz. Bu kade-i ahiredir. Kıyam demiş, namazdayken ayakta durmak doğru. Kıraat, namazda sure veya ayetleri okumak doğru. Rükû, elleri dize koyarak öne doğru eğilmek doğru. Secde, el, burun ve alnı yere koyarak durmak, bu da doğrudur. Dolayısıyla bir ile altı yer değiştirmelidir. Cevabımız Bursa olacak. Yukarıdaki bilgilere dayanarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Asiye ne demiş? Bayılmak ve sarhoş olmak. Küçük veya büyük tuvaletimizi yapmak. Vücutta kan, irin veya sarı su çıkması. Namazdayken kahkaha ile gülmek. Öğrencilerin söylediklerinin hepsi de nedir?
Bunlara bir bakalım. A şıkkında ne diyor? Bütün öğrenciler abdesti bozan durumları doğru bilmektedir. Evet, bu doğru gibi gözüküyor. Bu söylenebilir. B şıkkına bakalım. Merve hariç diğer öğrenciler doğru bilgi vermiştir. Merve ne demiş? Namazdayken kahkahayla gülmek bozar demiş. Merve de doğru söylemiştir. Asiye ve Nisa abdesti bozan durumlara yanlış örnek vermiştir. Hayır, doğru örnekler vermişlerdir. Bütün öğrenciler abdesti bozan durumları yanlış biliyorlar demiş. Doğru cevabımız Adana olacak. Çünkü öğrencilerin söylediklerinin hepsi de doğrudur. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dört rekatlı bir namazın farz bir namaz olduğunu kesin olarak belirler? Şimdi bunların bu metinde de söyleniyor. Kılınışları birbirine benzemekle birlikte bazı farklılıklar var. Şimdi ilk oturuşta sadece tahiyyat duasının okunması bu kesin bir delil olamaz farz olduğuna dair. İlk oturuşta tahiyyat, salli barik dualarının okunması bu da değil. Üçüncü ve dördüncü rekatlarda Fatiha'dan sonra zamm-ı sure okunmuyorsa biz bu namaz için ne deriz? Farz bir namazdır deriz. Üçüncü ve dördüncü rekatlarda Fatiha'dan sonra zamm-ı surenin de okunması bunu bize göstermez. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. on üçüncü soruya geçiyorum. Yukarıda verilen bilgilerin başına doğru olanlara doğru, yanlış olanlara yanlış koyduğumuzda sıralama nasıl olacak? Teyemmümle yapılan ibadetlerin sonradan kazası yapılır. Yanlış. Abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. Doğru. Teyemmüm abdestli kişi suyu bulunca teyemmümü bozulur. Doğru. Teyemmüm abdestinin farzı üçtür demiş. iki olacaktı. Yanlış diyoruz. Yanlış, doğru, doğru, yanlış. D şıkkı bize, Denizli şıkkı bize bunu veriyor. on dördüncü soru. Suyun olmadığı veya temiz su bulunmadığı zaman teyemmüm yapılması, namazı ayakta kılmaya gücü yetmeyenlerin oturarak kılması İslam dininin hangi yönünü gösterir? Kolaylıkla ilgili değil mi? İşte bunu bulalım. İslam dininin son din olmasıyla ilgili değil, evrensel din olmasıyla ilgili değil, kolaylık dini olmasıyla ilgilidir. İslam dininin akılcı olmasıyla ilgili değildir. on beşinci soruya geçiyorum. Aşağıda verilen namaz ve hükmü eşleştirmelerinden hangisi yanlış? Buna bakalım. Cuma namazı farz, A şıkkı doğru. Bayram namazı sünnet demiş. Bu vacip olacaktı. Onu düzeltelim. Vitir namazı vaciptir. Doğru. Teravih namazı sünnettir. Doğru. Cevabımız Bursa olacak. on altıncı soru ne diyor? Aşağıdaki namazlardan hangisi başkası adına kıldığımız dua mahiyetindeki tek namaz? Bu da cenaze namazıdır. Dua niteliğindedir arkadaşlar bu namaz. Cevabımız Adana olacak. on yedinci soruya geçiyorum. Es-salatu hayrun minen nevm. Sabah namazında söylenen bu söz ne anlama gelir? Es-salatu salat yani namaz, hayrun hayırlıdır. Nereden? Minen nevm. Nevm uyku demek, uykudan hayırlıdır. on yedi Bursa olacak. on sekize bakıyoruz arkadaşlar. on sekizde yukarıda yapılan açıklamadaki boşluğa ne gelecek diye.
Farz namazlardan önce okunan iç ezana kâmet adı verilir. Bunu bilelim. Kâmet iç ezana. Ezanın sözlerine ek olarak ne var? Hayya alel felah'tan sonra ne söylüyoruz? İki defa kad kâmetis salah diyoruz. Namaz başladı diyoruz. Ceyhan olacak cevabımız. on dokuzuncu soruya geldik. Aşağıda verilen ayetlerden hangisi namazla ilgili farklı bir konuya işaret etmektedir? Bakalım. A şıkkında diyor ki öyleyse akşama girdiğinizde sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı anın. Bu neyle alakalı? Bu vakitle alakalı. B şıkkında gündüzün sonunda ve öğlen vakti girdiğinde Allah'ı anın. Bu da vakitle ilgili. Gündüzün iki ucunda ve gecenin gündüze yakın zamanlarında namaz kıl. Bu da vakitle ilgili. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar derken bu namazın faydalarıyla, namazla ahlak arasındaki ilişkiyle ilgilidir. Cevabımız Denizli olacak on dokuzuncu soruda. Şimdi yirminci ve son sorumuz. Yukarıda verilen namazın bölümleri aşağıdaki görsellerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Kıyamı bulacağız. Kıyam ayakta kalmaktır. C şıkkı. Secdeyi bulacağız. Secde yere kapanmaktır. B şıkkı. Rüku eğilmektir. A şıkkı. Kade-i ahire ile ilgili bir bölüme yer verilmemiş yukarıda. Evet çocuklar, anlatımımız bu kadar. Yazılı sorularını hazırlayan Günay Bütün hocamıza teşekkür ediyoruz. Tekrar hatırlatayım, bu yazılı kağıdın linkini açıklama bölümüne bıraktım. Aynı zamanda Peygamberimizin hayatıyla ilgili, diğer derslerinizle ilgili videolarımız da var. Ayrıca din kültürü dersiyle ilgili başka bir çalışmamız daha oldu. Onu da ünitenin sonuna ekliyorum. Bu videonun sonuna ekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.